Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine sizlerleyiz. Evet arkadaşlar, Kerem Bursin ve onu İspanya'da ağırlayan şahsın mükemmel görüntülerini sizler için paylaşıyoruz. Kerem Bürsin'i ağırlayan şahs ve mükemmel görüntülerle bir fotoğraf çektirmiş ve olağanüstü görüntüler ekranlara gelmiş oldu. Kerem Bürsin'den gelen her gün muhteşem kareleri, göz alıcı görüntüleri sizler için paylaşmaktayız. Ve oldukça güzel görüntülerimiz geliyor ve sizler için seve seve paylaşıyoruz. Mükemmel karelerimizin birbirinin ardıyla gelmesi herkes tarafından beğenilmekte. Evet arkadaşlar, Kerem Bürsin'den gelen çok hoş görüntüleri sizler için paylaşmış olduk. Daha da güzel görüntülerimiz gelecek ki sizler için yeniden paylaşacağız. Hoşça kalın. Bugünlük bizden bu kadar arkadaşlar.